Bugün BMW 2 serisi Active Tourer'ı sürüyoruz. 1.5 3 silindirli 136 beygir, 200 ne kadardı? 220 Nm tork üretiyordu. Bu motor BMW PSA, bir de neydi? Prince motor muydu? Onların birlikteliğiyle yapılmış bir motor. Motor 3000 ile 5000 arası çok güzel homurdanıyor, çok zevkli. Tüketimi malum bildiğiniz gibi son turbo motorlar gibi eğer kasarsanız az tüketiyor, zorlarsanız da çok tüketiyor. Ucu açık yani. Ama ortalama 8-9'da gezer diye düşünüyorum. Spor modu alalım, bir daha bakayım. Bugün benim ikinci sürüşüm. Spor modda arabayı zorlarken yaklaşık 5000'i falan anca geçiriyor. Sonra hemen vites atıyor. Zaten atmadığında da araba hafiften kopmaya başlıyor. Soldan değil mi? Bu BMW'nin ilk defa çıkardığı van ve önden çekerli ilk arabası. Ama kimileri için tecrübesiz gibi gözükebilir. Fakat Mini Cooper'ın uzun versiyondan aldığı için şasiyi de motoru da
Soldan gidelim abi, 13 kilometre çünkü.
tamam. Gayet yerinde iyi. Yol tutuşu olsun, çekişi olsun gayet güzel. Kısaca malzemesinden bahsedeyim. Eğer alt donanımda alırsanız ufak tefek basitlikler var BMW 1'deki gibi. Üst donanımda alırsan konsoldaki deriler, kaplamalar falan gayet hoş. İyi olmuş. Bugün fazla gezemiyoruz ama demin şey mi yandı ESP? Gayet zevkli ya. Araba tutuyor yani. 100 kilometreden sonra minicik rüzgar sesi geliyor. Yol sesi de iyi, yollarda iyi. Bir sıkıntı yok. Freni biraz daha hisli olabilir diye düşünmüştüm dün. Ama yetersiz değil, gayet güzel. Bu şekilde start stop sistemi dizelden daha gürültüsüz çalışıyor. Daha sarsıntısız çalışıyor. Eco Pro'yu mu aldık? Dönüş çapı da gayet yeterli seviyede.
Bir tane daha var aktif. Bir tane daha aktif Tourer var orada. Değil mi? Geri vitesi takınca aynalar aşağı iniyor.
Sağdaki sadece.
Sadece sağ mı? Niye?
Bilmiyorum.
Güzel. Fena. Kaçıncı? Evet. Start stop sistemi dizele göre, yani önceden 1.6 dizel BMW 1 serisinde yazmıştım. Ondan daha sarsıntısız. Tabii ki motorun da katkısı var burada. Araba çok değişik hissettiriyor. Hani van olduğu için kocaman. Her yer görünüyor böyle. Görünüş alanları falan çok iyi.
Bir şuralar
Aynen gayet iyi olmuş.
cam var abi.
Arka aynadan da görüş falan çok iyi. Biraz malzemesine değineyim. Bu en üst donanım. Şu gözükmüyor videoda ama aşağıda falan deri kaplaması var. Gayet güzel gözüküyor. Temelde BMW 1 serisine benziyor fakat BMW 1 serisinden daha modern gözüküyor içi. Eşya gözleri falan artmış. Araçta geri görüş kamerası da var. Bu şekilde direksiyonu döndürünce gideceğin yönü gösteriyor şu yeşil ve kırmızı çizgi. Yeni teyp konsolu şöyle. Şurada bir eşya gözü var. Klima ünitesi böyle. Klima ünitesi BMW 3'te tıkırtı falan yapıyordu kasislerde. Bunda yapmadı. Bir de buraya ekstra off düğmesini de koymuşlar. Artık buraya abanmaya gerek kalmamış. Yine vites topuzu değişmiş. Gayet güzel. Burası böyle. Benim dediğim kol dayama şöyle. Şurada bir göz daha var. Şurada USB ve AUX girişi var. Torpidosu şaşırtıcı derecede küçük. Gayet küçük yani. Ama şu alttaki eşya gözü yeter. Arkası da şöyle bir küçük göstereyim. Şöyle cam tavan. Boyutlardan bahsetmedim. Boyutlar bir serisine göre gayet geniş. Hem diz mesafesi hem baş mesafesi arkada, önde gayet rahat. Hiçbir sıkıntısı yok arabanın. Şu küçük pencereler de görüş açısını bayağı etkiliyor. Gayet güzel olmuş. Direksiyon bildiğimiz gibi bu şekilde.
Şöyle. Şu kaplamalar güzel olmuş. Yani ses falan da yapmıyor, gayet iyi. Şuralar gayet iyi olmuş. Çok rahat aktarabiliyor yere. Özellikle